Vermeyeceğim mi?
Evet arkadaşlar, aracımızın o
Selim bende var ışık, ışığını kapat onun. Ekrana parlıyor yoksa ekrana.
ana olsun.
Merhaba arkadaşlar.
Aracımızın böyle
Hepinize merhaba.
bu İkra Nur Çakmakçı, bu da Utku Tarık NML şarkıcımız.
Şarkıcımız.
Bu
Into the Pit Song Remix.
videoda bu shorts videosu mu artık ne desek, böyle bir şey, sen çekme. Sen çok kötü çekiyorsun.
He.
4x4 arazi aracının iç tanıtımı.
4x.
Aynen.
Evet bak böyle 3 tane vitesi var böyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu, bu, bu.
Oğlum bu traktör vitesine benziyor.
He. Bu da el frenimiz.
Arkada böyle.
Böyle şu gaz. Bu herhalde şey. Bu da fren. Direksiyonumuz. Arabada gaz pedal. Ve olmazsa olmazı.
Telsiz. Telsizden şu an gelenler.
Merkez, merkez. Acil durma ihtiyacımız var, tamam.
Arka tarafı da böyle.
Şöyle. Tamam bekle bir. Böyle. Böyle aracımız. Şu telsizimizi şöyle buraya takıyoruz. Arka tarafa geçelim biz. Çık İkra. Böyle. Çık! Bak ya.
Kapı sesi mi geldi?
Böyle böyle. Bakın.
Kim o?
Böyle burada VIP koltuğu var, yumuşacık.
Ben.
Mesela dur bir yatmayı deneyeceğim şöyle. İkra oraya yatabilir miyim?
Merhaba. Yapma.
Dur bir çık oradan. Hadi be.
Ha.
Aa, kafamı vurdum senin yüzünden. Kay.
Ne yaptım ben ya?
Aha böyle. Ay burası çok sertmiş. Ve arka bagajımız. Mikrofon sistemleri.
İçeride tüp var. İçeride tüp var resmen.
Maalesef maalesef. VIP bakın örümcek, pislik örümcek.
Hani?
Pislik.
Hani küçük nerede? Ay küçük.
Görüyor musunuz?
Sen neye bakıyorsun, biz neye bakıyoruz? Ay!
Hem şarkı dinlerken hem şeyini izliyorum.
Bak. Bu videomuz buraya kadardı. Canlı videom vardı. O kendini nedense bir kapadı. Her neyse bu videomuz böyleydi. Daha böyle fazla videoların gelmesini istiyorsanız.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
3 kafadar.
İç kafada.
Bunun dediği gibi. Aynen. Hadi bay bay.